Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni kuşlarımızı göstereceğiz. Bu ay kız gördüğünüz gibi. Bu da Chico. Bu Yaprak ablamın bu arada. Ay canım. Neyse senin yerine koyayım da saldırganlaşma bana. Uy. Bir dahakine dikkat et kuşçuk. <laughs> Bunlar aşırı tatlı. Şu Chico'ya bakın, şu Chico'ya. Oy. Şu kuşa bakın, şu kuşa. Aşırı tatlı değil mi? Şimdi dur bir dakika, Chico'yu alacağım. Oy. Ay ay ay. Uçmasın. Sakın. İşte bu da Chico. Oy, oy. Ay, gir. Gir bir dakika. Ay ay. Ay yukarı çıktı. <laughs> Yakaladım. Gir gir gir. Az daha yakalanacaklardı. Canım. Canım bebeğim. Kamera gözükmüyor, bir dakika bekle. Heh. Bırak. Aa, elime geldi. Elime gel. O, in aşağı. Ay, dilerim Chico. Dilime. İn. Uf. Gördüğünüz gibi bunlar biraz yaramaz. Neyse ben oraya buraya yaklaştırayım. Sen acık mısın? Acık. <laughs> Bayılırım sizin o tatlılığınıza. Seni bir daha elime alacağım çünkü seslendirme yapacağız. Heh. İmdat! İmdat! Ah, seni kurtaracağım. Ay! Ay, elimden düştü. Kapıyı kapat çabuk. O da